Selamlar, yeni videoya karşınızdayım. Bugün online Kafa Topu ikide bir haftadır yoktum. Ee, güzel bir geri dönüş videosuyla karşınızda bulunmak istedim. Ve Şampiyonlar Ligi birde şampiyon oldum. beş yüz yirmi elmas geldi. Bunu bu videoda süper karakter paketine yatıracağız. Bu arada oyuna birkaç değişiklik gelmiş. Bunlardan da bahsedeceğim. Etkinlikler olsun, bazı e, güncellemeler olsun, bunlardan bahsedeceğim. Fakat bundan önce e, şöyle bir özel güçlerime bakmak istiyorum. Bayağıdır girmiyorum oyuna. Sınav haftasından dolayı şu an sınav haftasını yarıladım. Son altı sınavım kaldı. Haftaya çarşamba günü bitecek. Ondan sonra tekrar düzenli olarak videolar atmaya başlayacağım. Fakat e, şöyle bir YouTube kanalımız var. Gelmek isteyenler gelebilir, Atlantis diye. Büyük bir ihtimalle takımı dağıtacağım gibime geliyor. E, çok aktif bulunamıyorum çünkü. Aktif olan arkadaşlar da ayıp olduğundan dolayı. Ama bilmiyorum, şu anlık böyle iyiyiz. Onun dışında e, şöyle seksen bir bin taraftar olmuşum. Oyuna doğru düzgün girmiyorum. Şampiyon olduyken beş yüz puan kastım, bıraktım. Oyuna girdim, baktım şampiyon olmuşum. Ee, ikinci de dört yüz otuz puanla birinci olmuş. Bu arada yeni bir etkinlik gelmiş. Panter veriyor galiba. Aynen, Panter veriyor. Panter daha önce oyunda parayla satılmıştı. Fakat gücü böyle yüksek miydi onu hatırlamıyorum. Bu arada bin beş yüz golle özel veriyor. Abi çok az değil mi bin beş yüz gole? Yani şu anki birinci bin beş yüzde bence az. Keşke bu etkinliği daha önceden görseydim, ben kasardım bu etkinliğe, fakat geç gördüğümden dolayı kasmam biraz sıkıntı olacak ama şöyle bin gol falan atabilir miyim? Sınav haftası olmasa kesinlikle bu şeye girecektim, fakat video çekip montajlıktan sonra YouTube'a video yüklenirken büyük bir ihtimalle o altı ağır sınavın hazırlığını yapacağım. Bu yüzden bu etkinliğe katılamayacağım ama öbür haftaya böyle bir etkinlik gelirse kasarım. Bu arada gol kralı demiş. Ee, ben buna katılamıyorum. kırk seviye ve üstü için geçerliymiş bu. Ee, kırk seviyede üç bin gol atılmış. Birinciye bin elmas veriyor. Ee, etkinlik de kırk level altı için. Abi geçen ben e, Masoma'ya bir mail attım. Büyük bir ihtimalle ona cevap için mi geldi anlamadım, ya da planlarındaydı. Attığım mail şu yöndeydi. Oyunda zaten gelişenler gelişiyor. Alt hesapları geliştirmek için uğraşın demiştim. Hani böyle öneriler sunmuştum mesela kırk levellerle kırk leveller, otuzlarla otuz, yirmilerle yirmiler ve kırk levellerle otuz levele ayırmışlar galiba. Bence çok iyi olmuş çünkü e, şu bakın mesela şurada sıralamaya gelelim. Sıralamada üç bin iki yüz kırk dört gol. Birinci olana bin elmas verecek. Şu adamın zaten elmasa ihtiyacı yok. Marketi full. bir milyon taraftarı var. Bu adam elmasa çok bir işi yok. Ama şöyle bir insanın, yani hesabı daha düzülü olmayan bir insanın, düzmeye ihtiyacı olan bir insanın elmasa ihtiyacı var. Bakın mesela şuradaki insanlar. Şöyle e, mesaj geldi.
Bakın. Mesela şu adamın yirmi beş bin taraftarı var. Bu adamın az da olsa bir elmasa ihtiyacı var. Veya şöyle klasik, şu an tamamıyla farklı şekilde tıklıyorum. on dört bin taraftarı var. Ee, şöyle tıklayalım. kırk dört bin taraftarı var. Yani böyle insanların elmasa ihtiyacı varken gidip de oyun birincilerine, oyunda en çok oynayanlara elmas vermesi çok saçma. Zaten adamlar o oyunu oynuyor fakat alt seviyedeki hesaplarda bulunan kişiler hesabı düşük olduğundan dolayı oynamıyorlar. Neyse şimdi, e, beş yüz otuz bir elmasımızı harcayacağız. Bundan önce şöyle bir marketten kazı kazan açalım. E, şu hatta bir dakika. Ben her videomda, yani her süper karakter paketi açılımı videomda bir karakter çıkartıyorum. Geçen üç videoda şunları çıkardım. Şöyle ayrı ayrı. Bu videoda da şu üçünü çıkarmayı istiyorum. Şu büyük bir ihtimalle açılacak. Ee, son zaten yedi kart kaldı. Şundan biraz şüpheliyim. Bu çıkabilir. Bunun yüzde elli ihtimali var. Şunda yüzde yirmi beş gibi bir ihtimali var çıkması için. Şöyle bir çay içelim. Ee, onun dışında bakıyorum. Şunlar zaten neredeyse hiç vermiyor bana. Ama bunlar da ileriki zamanlarda verecek diye düşünüyorum. Hesabı bir an önce kırk level yapmak istiyorum çünkü, em, elmasları harcayacağım. Tekrar şampiyonluğa gireceğim. Kara hesabımı fulllemek istiyorum. Hesabımı fullledikten sonra zaten taraftar kasmaya başlayacağım. Önce insanlar taraftar kasar, sonra hesabı fuller. Ben hesabı fulleyip taraftar kasacağım. Daha zevkli oluyor ya. Sadece oyundaki, sadece oyundaki amacınız taraftar kasmak olduğundan dolayı daha rahat oluyorsunuz. Yani ben bu yüzden önce hesabımı fullleyeceğim, sonra taraftar kasacağım. Zaten iki yüz elli bin, beş yüz bin taraftar bana yeter, fazlasında çok fazla bir gözüm yok. bir milyon, iki milyon taraftarda gözüm yok. Ee, yüz bin, yüz elli bin, hatta maksimum iki yüz elli bin bana bile yeter. Ee, zaten beni izleyenler taraftarım için değil, muhabbetim için, kanalımı sevdiği için, beni sevdiği için izliyorlar. Neyse şimdi yavaştan bir paket açılımına girelim. Fakat videoları bö-, kesip kesip çekiyorum çünkü telefon bazen sorun veriyor. Şimdi bu kaydı bitirip diğer kayda başlatacağım. Yani videolarda böyle kesik kesik yerler denk gelirseniz bilin ki, e, telefonla sorun, telefonun sorunuyla ilgilidir. O yüzden kesik kesik alıyorum. Her videomda bunu yapmaya başladım. Neyse yavaştan şu paket açılımına geçelim. Her videomda olduğu gibi yine bir baskın yedim. İyi ki de kaydı durdurduğum sıra baskın yedim. Abi her videomda baskın yemek zorunda kalıyorum. Çıldıracağım. Az önce kapı çaldı. Tam kaydı bitirdim. Tam kayda girdim. Bu sefer dokumacı geldi. Sonra kaydı tekrar yaptım. Tekrar kayda girdim. Bu sefer yanımızdan itfaiye geçti. Çıldırdım. iki dakikadır geçmesini bekliyorum seslerin. Artık şu paket açılımını yapalım. Şu videoyu akşama kadar yetiştirmem lazım. Saat şu an bir ve sizin bu videoyu altı yedi gibi telefonunuza, cihazınıza bildirim gelmesini istiyorum. Şuradan şarkıyı başlatalım. Yavaşça, e, çok canımız sıkılmasın. Biraz sessiz bir şarkı oldu. E, neyse sorun yok.
Şöyle biraz çalsın. Ee, montaj programında şarkı eklemiyor çünkü ses dışarıdan geldiği çok belli oluyor. Hani bir uyumsuzluk oluyor ses. Benim sesimin üzerine müzik sesi binince çok karmaşık oluyor ama müzikle ses aynı bir videoda olunca daha bir uyumlu oluyor. Hani video çekerken şarkı açmak benim için daha iyi oluyor, işime geliyor. Şöyle biraz cihazı uzaklara alalım. Neyse, şimdi şuradan bir markete girelim artık. Ee, şu kart paketlerini açalım. Şuradan birazcık daha sesini kısmak istiyorum. Videoda çünkü sesi yüksek mi gelir düşük mü gelir bilmiyorum. Büyük ihtimalle yüksek gelecek. Abi açmaya başlıyorum. Hadi bismillah. yetmiş elmas falan kendime koyacağım, ne olur ne olmaz diyor. Ya kör bedeviden bana neden veriyorsun ki? Ben önce şu karakterlerimi tamamlasaydım, sonra kör bedeviyi verseydim ne güzel olurdu. Hadi ya. En kötü bir iki tane efsanevi çıkarmak istiyorum. Abi muhafızları bana niye veriyorsun? Deniz şövalyesini vermen lazım. Deniz şövalyesini vermelisin. Abi ben muhafızla oynadığım yok. Neden veriyorsun? Hadi ama. Eski şeyleri vermeye başladı şu an. Ee, muhafızı yirmi kart verdi ya. on beş kart usta büyücüden verse açacağım. Toplamda yirmi iki kart ihtiyacım var deniz savaşçısı ve o karakteri çıkarmak için hala muhafız veriyor. İnatla muhafız veriyor. Abi son beş karakter, pardon karakter açacağım. Yani paket açacağım. Hadi. Abi <laughs> ya çıldıracağım. Oyunun adamı böyle saçma karakterler mi veriyor? Ya süvariden bana ne, kör bedeviden bana ne? Yukarıdan bildirim geliyor şu an. Büyük ihtimalle hiçbir şey açamayacağım. Hiçbir şey açamayacağım. Ucu ucuna kalacak. Usta büyücüyle deniz savaşçısını verir mi acaba? Son iki kart paketi. Umarım verir. Ama vermeyecek büyük ihtimalle. Can çekiştirecek. Kör bedevi vermekten. Ee, Galaxy yok eden bile verdi fakat diğer karakterleri vermedi. Usta büyücü. Usta büyücüyü açtım mı acaba ya? Abi şu an çıldırabilir miyim? Şu an çıldıracağım. Şu an oyun bana troll yapıyor ya. Bir dakika, ben bunun ekran fotoğrafını almak istiyorum. Şöyle bir fotoğraf alacağım.
Şu an çıldıracağım, böyle bir şey olamaz. Sen ciddi misin? Elmasım bitti. Abi sen ciddi misin ya? Şurada üç kart, bir kart, bir kart. Kart topla desek buna veriyor. otuz altı elmasım olsaydı. Yok ama bu başka karaktermiş. Şu an çıldıracağım. <laughs> Abi sen şaka mı yapıyorsun? Şaka gibi. Hiçbirini açamadım. Abi sen ciddi misin ya? Bir dakika, elmas fiyatlarına bakmak istiyorum. Eğer biraz ucuza gelirse alırım. Şöyle on üç lira istiyor. Kartımda kaç lira vardı? on lira falan atmam lazım. Ya da beş lira atarsam belki açabilirim. Abi şu an çıldıracağım ya. Var bir maç girelim. Dünyanın en büyük kazığını yedim şu an. Moralim aşırı çöktü. <laughs> Çok büyük bir kazık yedim. Çok zoruma gitti. Gidip eski karakterleri vermek yerine yeni karakterleri verseydi oyun şu an tamamlamıştım. Çok zoruma gitti ya. Vallahi çok zoruma gitti. O zaman bu sezon ikinciliği oynayacağım. En kötü e, bir üç yüz yirmi elmas gelsin en az. Açayım onları ya. Çok gıcığıma gitti. Çıldırmak <laughs> istiyorum. Arkadaki şarkı umarım size geliyordur. Ee, çok fazla sesini de açmak istemiyorum. Çünkü videoda benim sesimi bastırıyor bazen şarkı. Şu an rakibe hiç atak bile yapasım gelmiyor. Hiç gol atasım bile gelmiyor. Kendi kaleme gol atasım var. Girmeseydi ve gol atmayacaktım. Ha, çok güzel oldu, bir bir. Taktik işe yaramadı. Rakip gol atamadı. Abi çok gıcığıma gitti vallahi ya. Ee, bu arada oyuna bir beta sürümü geldi. Beta sürümüne geçmek isteyenler geçebilirler. Ee, Google Play ve Apple Store'a girerek e, beta sürümüne geç deyip hemen sizi geçiriyorlar. E, oyuna gelecek güncellemeleri test ediyorsunuz. Bence güzel bir yenilik. Deneyebilirsiniz. Bu arada maçı yensem mi? Rakibin gücü benden düşük olduğu için hani pek adil bir maç olmuyor. Onun için yenip yenmeme konusunda düşünceliyim. Topu neden gizledin ki? Abi çok zoruma gitti ya. Çıldıracağım. Ben daha videoya girmeden önce dedim şimdi şunları açarım, oynarım. Çok güzel videolar çıkartırım. iki yüzden bırakırım dedim. Ama vermedi. Birer kart ile. Ha ha Mosoma. Büyük bir ihtimalle e, haftaya cumaya kadar ben bunları açarım. Gider iki yüz gole, iki yüz elli gol atar açarım ben bunları. O etkinlik aklıma geldi. Şu an etkinliği tamamlarsam elmasları alırım çok rahat bir şekilde.
Şöyle üç puanımız geldi. Şuradan geriye çıkalım artık. Hatta bir dakika, şöyle çok güzel bir kombin yapacaktım ben ona. Şöyle takacaktım bunu. Bunun da üstüne gelip bir tane de şundan yapıştıracaktım. Çok klas duracaktı. Çok büyük hayallerim vardı. <laughs> Ama şunların birer kart olması biraz iyi oldu. Hani çıkış miktar, e, çıkma ihtimalleri yüksek. Şu çıkarsa çok iyi olur. Şu da güzel. Şu da güzel. Şu çok hızlı şut vuruyor. Bu kaç? yetmiş üç, seksen. Bu daha hızlı şut vuruyormuş. Ben bunu istiyorum artık. Şu şu. Bu karakteri istiyorum. Galaxy yok edeni verin bana. Zıplama kaç? altmış sekiz, elli sekiz. Ha, bunun da zıplaması yük, yük, eee, konuşamadım. Zıplaması düşükmüş. Neyse, sorun yok. Bu videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım benim kadar çıldırmamışsınızdır. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.